Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Aslan Burcu'ndayız. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu sizlerden gelen soruları cevaplandırdım. Soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer ki benden özel danışmanlık almak istiyorsanız videolarımın altındaki WhatsApp numarasından mesajla iletişime geçebilirsiniz dedikten sonra. Hadi bakalım Aslan Burcu'nun Eylül ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, düşünen kadın. Düşünen kadınla beraber hayatınıza eğer ki e, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız erkek Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımızsa sizin e, hayatınızda gerçekten sizi düşünen, detaylara önem veren birisi girebilir ve gerçekten sizin duygularınıza karşılık verebilecek birisi diyebilirim. Eğer ki izleyenler kadın Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımsa sizin gelişiminize yardımcı olacak bir arkadaş, bir rehber hayatınıza girecek diyebilirim. Bir kısmınız içinse eğitim hayatında e, güzel fırsatlar veya e, bir konuda kurs alma durumları söz konusu olabilir arkadaşlar. Yolculuk kartıyla beraber, yolculuk kartı çok geniş anlamı olan bir e, karttır arkadaşlar. Yaklaşan bir seyahatten veya bir mekan değişikliğinden anlatır. Bir kısmınız için tatil, bir kısmınız içinse e, nedir? Bir evlenme, e, ev alma, ev değiştirme ve hayatınızda bir konudaki büyük bir değişimden söz edebiliriz. Bir kısmınız içinse e, kendi içinize giden, e, yapılacak olan bir yolculuktan bahseder, maneviyatla ilgili bir gelişimden bahseder arkadaşlar. Evet, son olarak birinci çakra çıktı. Evet arkadaşlar, birinci çakra ile ilgili e, özellikle bir blokajınız varsa e, maddi endişeler içinde bulabiliriz. Kendimizi kolay sinirleniriz, dolaşım sorunları olabilir, fiziksel olarak kabızlık, bel, kalça, diz ağrıları olabilir. Bir kısmınız içinse böyle jinekolojik sorunlar olabilir. Obezite, çok yeme sıkıntısı, endişe, kaygı, öfke, panik atak, cinsel çekingenlik gibi e, psikolojik sorunlar oluşabilir. Evet, kök çakramız arkadaşlar e, Dünyada var olmayla ilgili, bir yere ait olmayla ilgili durumları yönetir ve temel ihtiyaçlarımızı yöneten bir çakradır. Ve evet, dengelenmesi, temizlenmesi, blokajlarının kaldırılması önemli diyebilirim. Evet sevgili Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarımın iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili Eylül ayında olası yaşayacakları nelermiş bakalım. Sanki fazla kart çektim. Saydım bir de ama fazla bir kart çıktı sanırım. Almamız gereken fazladan bir mesaj varmış diyelim. Evet sevgili aslanlar. Özellikle bu dönemde iş, kariyer, maddiyatla ilgili kendi çabanızla e, bazı konularda e, ileriye gitme durumunuz söz konusu. Ayrıca bu dönemde Yengeç Burcu'ndan, Balık ve Akrep Burcu'ndan e, veya bu burcun karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler iş, kariyer anlamında sizin hayatınızda etkili olacak ve bir Kova burcu da buna eklendi arkadaşlar. Fazla gelen kartımız Asa ikilisiymiş. Asa ikilisiyle beraber iş ve kariyerle ilgili bir eğitim ki zaten enerjilerimizde de bu çıkmıştı. Demek ki e, güçlü bir e, nedir? Enerji diyebiliriz arkadaşlar. Evet, savaş arabasıyla beraber sevgili arkadaşlar, e, aya işle ilgili e, bir uzlaşma, bir kısmınız içinse ortaklık, ortaklıkla ilgili bir imza, bazılarınız içinse yeni bir işe girme, iş haberi bekleyen, e, çalışmayan sevgili aslan burçlarım içinse işe başlama haberini verir. Gerçekten çok hızlı bir dönem diyebilirim. Ee, bir kısmınız içinse e, özellikle iş yerinde sıkıntı yaşıyorsanız, bir türlü verdiğiniz çabaların karşılığını almadıysanız, evet artık Eylül ayında sabrederseniz istediğiniz e, karşılığı alacak. Burada kariyerinizi, işinizi sağlamlaştıracaksınız diyebilirim. İşle ilgili, daha doğrusu borçla ilgili sıkılan, bunalan, kendini sıkışıp kalmış hisseden sevgili arkadaşlarım, bir yerden bir para bekliyorsanız bu borçları ödemekle ilgili biraz daha dikkatli olun vereceğiniz sözlere. Çünkü bu beklediğiniz para gelmeyebilir. O yüzden e, bir yerden alıp bir yere para vereceksiniz. Bunun sözünü verirken iki kere düşünmeniz sizin için önemli.
Bazı arkadaşlarımız ikinci haftaya gelirken yaptıkları işlerden vazgeçebilirler. Halihazırda çalıştıkları işi bırakıp yaparken zevk aldıkları veya kendi mesleklerinin dışında bir işte çalıştılarsa bu zamana kadar kendi mesleklerine dönecekleri bir zaman durumu, zamana gelmişler diyebiliriz. Artık böyle dilim dönmemeye başladı. Evet, severek yaptıkları bir işte zirveye oynayacaklar diyebilirim sevgili arkadaşlar ve müjdeli haberleriniz var. Kariyer, iş, parayla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Hatta bu aldığınız haberle beraber e, bir kutlama yapabilirsiniz. Evde ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla kutlayacaksınız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız ayın ikinci haftasının sonlarında bir mal mülk edinme durumları söz konusu. Üçüncü haftaya başlayınca biraz böyle e, modunuz düşmüş gibi arkadaşlar. Böyle işe karşı bir isteksizlik, işe giderken böyle bir tembellik hissedebilirsiniz ama silkelenmeli, kendinize gelmelisiniz. E, bu durum size biraz sıkıntı yaratabilir. E, ayın üçüncü haftasında bazı arkadaşlarımız iş değişikliğine gidebilir. Hatta iş için yeni bir şehre taşınma durumları söz konusu mu? Evet, söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Devam ettiğimizde ise e, bazı arkadaşlarımız iş yerinde huzursuzluk yaşamış olabilirler bu zamana kadar. Artık o huzursuz dönem bitti ve huzura kavuşacaksınız iş yerinde. Maddi konularda büyük şans kapılarının açılacağı bir döneme giriyorsunuz ve İmparatoriçe kartıyla devam ediyor. Bolluk, bereket size sağanak sağanak yağacak diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirmeniz sizin için önemli. Her zaman gelmez bu fırsatlar diyebilirim. Bazı arkadaşlarımız ise bir sınava girmiş olabilirler, bir başvuru yapmış olabilirler, kredi başvurusu yapmış olabilirler. Olumlu beklerken bu konuda biraz olumsuz haberler gelebilir sevgili aslanlar. Şimdi aşka dair kartlarımız bize neler söyleyecek Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım için Eylül ayına.
Evet, direkt bir Oğlak burcumuz geldi. Sizi baştan çıkarmaya çalışacak birileri var sanki sevgili aslanlar. Boğa Başak da geldi. Evet, Oğlak Burcu, Boğa Başak Burcu veya bu burcun karakteristik özelliklerini taşıyan birileri aşk hayatınıza girecek diyebilirim. Şimdi şöyle baktığımda hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için hiç beklemedikleri anda böyle birisi hayatlarına girecekler. Evet, bu kişi ilk başlarda böyle bayağı bir ciddi ağır abi olarak gelebilir. İlerleyen zamanlarda e, biraz böyle e, o kişinin tensel isteklerle size yaklaştığını hissedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizi mükemmel hissettirecek birisi, size imparatoriçeymiş gibi davranacak, el üstünde tutacak birisi. Evet, bu kişiye e, güveniniz tam. Bu kişiyle arkadaş ortamında tanışma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar veya sosyal medyadan tanışma ihtimaliniz var. Ama şöyle bir şey var, e, ya geçmişten getirdiğiniz veya ilişkilere bakış açınızla ilgili bilinçaltınızdaki negatif kayıtlardan dolayı bir şekilde bir güvensizlik e, hissedeceksiniz arkadaşlar. Bu kişinin e, yaptığı bir şey olarak gözükmüyor burada ama e, bundan dolayı bir sizin kendinizi geri çekmeniz e, durumu söz konusu. E, bunun şifalanması gerektiğiyle ilgili kartlar bize uyarıyı verdi sevgili aslanlar. Aklımda, fikrimde ve hayatımda birisi var diyen sevgili e, Aslan Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse. Evet, hayatınızdan birileri çıkıyor olabilir. Eylül ayında evet bir kişi arkasını dönmüş ve gidiyor arkadaşlar. Bu kişi sizi kandırmış olabilir. Bu kişi e, size yalan söylemiş olabilir veya bu kişi Eylül ayından önce gitti sizi kandırarak, ihanet ederek ama Eylül ayında ortalarına doğru size bir geri dönüşü durumu söz konusu. Evet, diyecek ki bana tekrar bir şans ver. Yeniden başlayalım diyecek. Sizi baştan çıkarmaya çalışacak mı? Evet, çalışacak arkadaşlar. Bu konuda e, bir kararsız kalma durumunuz söz konusu olabilir. Bu yüzden arkadaşlarınıza danışabilirsiniz. E, bu kişi özellikle dolunay zamanı size birçok vaatlerde bulunabilir. Hatta böyle çok ileriye gidip işte evlenelim de diyebilir ama sizin ona artık güveniniz yok mu? Yok arkadaşlar. Tekrar aynı şeyleri yaşar mıyım? Tekrar üzülür müyüm diye düşünüyorsunuz. Evet, Eylül ayında bu şekilde özellikle bu kişiye olan güvensizliğinizi şifalandırmayla ilgili bir süreç yaşayacaksınız. Devamı Ekim'de arkadaşlar.
Şimdi geldik dilek kartlarımıza. Hadi bakalım. Üç derin nefes alıyoruz arkadaşlar ve dileğimizi tutup bir dilek, bir kart seçiyoruz. Veya üç dilek tutup üç kart seçiyoruz arkadaşlar. Hemen seçemeyen arkadaşlarımız videoyu durdurup seçtikten sonra devam edebilirler ve Lotus kartı. Lotus kartı bize der ki dileğiniz gerçekleşecek. Dileğinizin gerçekleşmesi için geçmişte yaşa, e, geçmişteki tecrübelerinizden faydalanmanız önemli dedi. Ve kelebek kartı çıktı. Kelebek kartı ile beraber kesinlikle e, dileğiniz gerçekleşecek. Bir yenilenmeden, bir özgürleşmeden bahseder. Dileğiniz sizi çok mutlu ederek gerçekleşecek. Ve zaman, sabır. Biraz daha sabretmeniz lazım. Dileğinizin gerçekleşmesi için biraz daha vakit lazım dedi kartımız. Evet arkadaşlar, Eylül ayı Burç Tarot e, yorumunuz bu şekildeydi. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.